Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. İpim, önce ipimi göstereyim. Kartopu Baby One 100 gram bebe yünü antipilling özelliği taşıyan iplerimizden. Şiş olarak 3 milim şiş kullanacağım. Modelimizin ilmek sayısı 3, katları artı sonuna da bir tane ilmek atacağız. Modelimize geçmeden önce ben şöyle bir ters bir düz lastik modeli çalıştım. Hazırsak modelimizin yapılışına geçiyorum. Modelimizi tersten kuracağız. Ben şöyle başında da söylemiştim, bir ters bir düz çalıştım. Lastik modeli istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. 3 numarada şiş kullanacağım. Modelimin arka yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Aynı ilmeği bir kere daha düz örüyorum ve şişimden çıkardım. Tekrar yapıyorum. Sırasına gelen ilmeğimi düz ördüm. Aynı ilmeğimi bir kere daha düz örüyorum. İki ilmeğimi iki kere düz örmüş oldum. Sırasına gelen ilmeğim, üçüncü ilmeğim ters. Bunu örmeden alıyorum. Şöyle ipi de üzerinden atlatıyorum. Örmeden aldım, ipi de üzerinden atlatmış oldum. Şimdi tekrar bir kere düz örüyorum. Aynı ilmeğimi bir kere daha düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Aynı ilmeğimi bir kere daha düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden şişimi aldım. İpi de üzerinden atlatıyorum. Düz ördüm. Aynı ilmeğimi bir kere daha düz ördüm ve şişimden çıkardım. Düz ördüm. Aynı ilmeğimi bir kere daha düz ördüm ve şişimden çıkardım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıp üzerinden ipimi geçiriyorum.
Düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi iki kere düz örmüş oldum. Bir kere düz ördüm. Bir kere daha düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Şişi de üzerimden geçiriyorum. Düz ördüm. Tekrar düz örüyorum. Düz ördüm. Bir kere daha düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi sırada üzerinden ip atıyorum ve örmeden alıyorum. Düz ördüm. Tekrar düz örüyorum. Düz ördüm. Tekrar düz örüyorum. Sıradakini örmeden aldım, ip üzerinden geçiriyorum. Düz ördüm. Tekrar düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Üzerine ipi geçirdim. Ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin ikinci sırasında ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2 tane ilmeğimiz düz. Sırasına gelen ilmeğimi ters örüyorum. Bu doladığımız ilmeğimizi ters öreceğiz. 2 ilmek düz. Örmeden aldığımız ilmeğimiz ters. 2 tane ilmeğim düz. Bu örmeden aldığımız ilmeğimiz ters. 2 tane ilmeğim düz. 2 düz, 1 ters. 2 düz, 1 ters devam edeceğiz. Sıradaki ilmeğim ters. Doladığımız ilmek. Sırasına gelen 2 tane ilmeğim düz.
İlmeğimizin yönü değişmiş. Örmeden aldığımız ilmek ters. 2 ilmeğim düz. 2 ilmeğim, 2 tane doladığım ilmeğim var. Bakın burada bu ters. 2 ilmek düz. 2 ilmeğim ters. Ters olan ilmeklerimiz önü düz olacak şu şekilde. Buna dikkat edin. Şimdi ördüğümüz zaman da ne demek istediğimi anlayacaksınız. Model bittiği zaman örmeden aldığımız ilmek ters. Sıra sonuna geldim. 2 tane düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimizi tekrar bir kere daha kuracağız. Bakın şöyle gösterelim. Şuradaki ilmeklerimiz 2 tane tersten sonra bakın gelen şu düz ilmeğimiz Selanik olması gerekiyor. Düz olması gerekiyor. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Modelimi bir kere daha kuruyorum. Bir düz ördüm. Bir kere daha düz örüp şişimden çıkarıyorum. Bir düz ördüm. Bir kere daha düz örüyorum ve şişimden çıkıyorum. Bakın buradaki düz olan ilmeğimizi örmeden alıyorum. Şöyle ipi de üzerinden atıyorum. Bir düz, bir kere daha düz. Bir düz örüyorum. Bir kere daha düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi de üzerinden atıyorum. Modelimizi bir kere daha kurmuş oluyoruz. İkinci modelimin ikinci sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2 ilmek düz. Bakın buradaki düz olan ilmeğe geldik. Diğer tarafta örmeden almıştık. Bunu ters örüyorum.
2 ilmeğim düz. Üçüncü ilmeğe geldiğimde ters örüyorum. 2 ilmeğim düz. Bir ters. 2 ilmeğim düz. Bir ilmeğim ters. Bu şekilde iki tane modelimizi kurmuş olduk. Bakın model de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Modelimi iki kere anlatmış oldum. Ben modelimi birkaç sıra daha tamamlayıp tekrar geliyorum. Modelimizi tamamladım. İlerleyen şekli bu şekilde arkadaşlar. Kabartmalı. Bakın önden haroşa şeklinde kabartmaları var. Esneyen bir model. Özellikle bebek hırkalarınıza kol kısmına bu modeli uygulayabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çift taraflı kullanabilirsiniz bebek battaniyesinde. Bakın arkası da bu şekilde. Önden görünümü de bu şekilde. Her örgüye uyabilecek kolay, basit iki şiş örgü modellerinden bir tanesi. Benim bakın şurada bir çizgi oluştu. Şişimden mi kaynaklandı, neden oldu anlamadım. Burada yok arkadaşlar. Şurada bir çizgi oluştu. Ama benimki sadece model. Bakın burasında yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.